Arkadaşlar özellikle Brawl Stars videosu çekiyoruz, başlayalım. Bir sonraki videoda böyle bir şey çıkarmıştık. Yani ben aldım daha doğrusu. Üç tane yeni karakter çıkarmıştık. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bakıyoruz, bulmaya çalışıyorum. Evet, yeni karakterimiz buydu. Neredesiniz tanıyın diye. Kızımı çıkardım. Bir de ikincisi bu. Üçüncüsü de bu.
Glitz and glamour.
Ve size bu iki tane de bul kostümü çıkmıştı. Bulun neredesin ya bul. Heh, buradaymış. Bak hep bunu çıkardım. Hem de bu hem de bunu çıkardım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ben şu anda bir Brock'a bir güncelleme geldi. Evet, bunlar benim abilerim. Molak çıktı işte. Yalan yapıyorlar. Ayrıca Dlancy'yi de almayı unutmayın arkadaşlar. Artık alamıyorsunuz. Yeni karaktere bakacağız sizlerle birlikte. Yeni karakter gelmişti. Bakın bu
Always cleaning up other people's mess.
beş gün yirmi bir saat sonrası karakteri alabiliyoruz arkadaşlar. Git oğlum ya. Kabul, kabul etmeyecek zaten, git.
Sanitation rocks the nation.
Evet arkadaşlar. Şimdi maça giriyoruz.